Diş apsesi demek, dişin ya da çevre dokuların iltihaplanması demektir. Diş apsesinin ortadan kalkması için öncelikli olarak nedeni ortadan kaldırmamız gerekir. Neden? Bazen ileri derecede çürük nedeniyle hastalanan pulpa dokusu, bazen ise diş eti hastalığıdır. Bu neden ortadan kaldırılmadığı sürece yapılacak hiçbir müdahale tam olarak sonuç vermez. Eğer doktora ulaşabilecek konumdaysak hemen diş doktoruna gitmemiz gerekir. Aksi takdirde eğer doktora ulaşabilecek bir durumda değilsek o zaman antibiyotik ve ağrı kesicilerle geçici bir çözüm bulunabilir. Ancak bu geçici çözümlerden sonra hastanın bütün şikayetleri ortadan kalksa da mutlaka sonrasında bir diş hekimine görünmesi gerekir. Çünkü sebep tamamen ortadan kaldırılmadığı sürece apse mutlaka tekrarlayacaktır. Antibiyotik ve ağrı kesici alındıktan sonra semptomların biraz azaltılması için dışarıdan soğuk kompres uygulanabilir. Asla sıcak kompres uygulanmaması gerekir. Eğer sıcak kompres uygulanırsa hastanın şişliği ve ağrısı artabilir.